Göre.
Aşkım kapışmak, benden de sana otur sıfır. Ve ahlaki konularda, anlatımında, gidişatında, yolunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Hiç beğenmiyorum gittiği yolu. Bak, bir aşkım kapışmaklar var. Bir de Kenan İmirzalı gibi çok kıymetli insanlar var. Bütün bu söyledikleri bize can suyu olarak geçti. Eğer sen Oytun Hoca'ya sallarsan aynı şekilde geri dönüyor. Profesör Doktor Oytun Erbaş'ı seviyorum.
Funda Hanım merhabalar. Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ufak bir kar arası vermiştik. Malumunuz İstanbul beyazlar altına büründü.
Evet.
3-4 gündür. Biz de çekim yapamadık. Ama kar hemen kalkınca dedi ki Funda Hanım'la bir çekim yapalım.
Koşa koşa geldim.
Nasıl geçti?
Bizi bekleyenler var ve soranlar var neden video çekmedik diye.
Tabii ki.
Efendim biz İstanbulluyuz ve çok şımarık insanlarız biz. Kar yağdı mı? Bizde bir kar yağdı, öyle oldu, böyle oldu. Bütün televizyonlar, ana haber bültenleri, aklınıza gelen hangi televizyon varsa kavşaklara çıkardılar. Muhabirlerini avaz avaz kar yağışının haberini verdiler. İçim şişti. Fenalık geldi kar haberlerinden. Kar yağarsa İstanbul'da işte şımarık İstanbullular konuşur da konuşur. Halbuki bu ülkenin doğusunda, öyle değil mi? Senenin 6 ayı kar içinde kalan köyler, mezralar var. Ve doğum için köyünden bir araca binip, bir arabaya binip en yakın hastaneye gidemeyen kadınlar var. Hala ebelerin evde doğurduğu bebeler var. O yüzden sayın İstanbullular, ben dahil olmak üzere kar şımarıklığından vazgeçelim. Çok şükür bin şükür bitti bugün.
Ama İstanbul'a kar yağınca da bir başka oluyor Funda Hanım.
Güzel oluyor.
O boğaz manzarası özellikle.
Doğru.
Şahane gözüküyor. Siz ne yaptınız karlı günlerde? Evde mi oturdunuz yoksa dışarı çıktınız mı?
Ben şöyle söyleyeyim, senden ayrıldık ya burada.
Evet.
İşte bugün kavuşuncaya kadar evdeydim.
Hiç çıkmadınız dışarıya.
Hiç çıkmadım çünkü hiç sürmedim.
Elinizde kara bile sürmediniz.
Çünkü bizim orası biraz, ben Tarabya'da oturuyorum, yüksekte kalıyor. Bizim sitenin içine tırla tuz girdi.
Çok yağar oraya.
Arabalarımız kayboldu. Evet, soğukta üşümemem lazım. Yani geçirdiğim kaza ve kaburgadan dolayı hiç öksürmemem lazım. Yollar kayıyor. Arabayla çıkmak zaten macera. O zaman ben de evde oturdum. İstanbul'un şımarık kar haberlerini seyrettim ve onun dışında da Hande Erçel ve Barış Arduç'un filmini izledim.
Nasıldı? Beğendiniz mi filmi?
Beğendim.
Yani şöyle söyleyeyim, hafif, Alaçatı'da çekilmiş, muazzam deniz var, masmavi gökyüzü var, bir yaz filmi olmuş. Hikayesi sıradan mı sıradan, dünya güzeli bir kadın ve çok yakışıklı bir adamın bir filmi olmuş. Öyle abartıldığı gibi seks sahneleri filan da yok. Barış Arduç'ta çekilen bir sahne var. O da şöyle, eğer bunu Amerikalı iki oyuncu çekseydi daha farklı çekerdi. Bizde bilinçaltı kısıtlamalarımız var. Amanın da ne derler? Her iki oyuncuda da ben hissettim.
Birazcık sakınmışlar o zaman birbirlerinden.
Ama böyle hoş ve tatlı geldi. Efendim?
Birazcık sakınmışlar birbirlerinden. Daha fazlası da olabilirdi yani.
Bizde sakınırlar. Yani bunun film olduğunu hiç kimse bilmez ve işin en kötü tarafı, seninle geçen hafta konuşmuştuk. Böyle aşk hikayelerini ve bu sahneleri bir kadının kocası üzerinden yahut da kadının kocası ya da sevgilisi üstünden konuşurlar ki çok yanlıştır ama yani böyle şey bana hafif böyle iyi bir film geldi.
Konularımıza geçelim Funda Hanım.
Evet.
Size izlettirmek istediğim bir video var. Siz Aşkım Kapışmak'la eski arkadaşınız Aşkım Kapışmak'la ilgili bir video var.
Tamam. Eski arkadaş. Evet.
Lütfen getirelim ekrana. Ben çünkü ne demek istediğini tam olarak anlayamadım. Sizden anlatmanızı rica edeceğim. Buyurun.
Yüksek çekim. Ha. Cinsellikle başlamış Allah kahretsin. Yüz kere söyledim yapma diye hemen. Aşka bağlılığa dönüşme ihtimali ne kadar? Sıfır. Sıfır. Yüksek gerilim, fazla titreşimle bir anda başlayan bedenlerin ruhtan kopup sadece onu istiyorum, oraya gireceğim, buraya çıkacağım deyip böyle her buluştuğunuzda böyle emcikleye emcikleye saçının dibinden elini sokup oradan buradan çekip aşağı indirip yukarı kaldırıp fırlatıp götünü başını koltuk altını apış aranı oranı buranı enseni kulağını burnunu tüm deliklere parmağını soka soka indire kaldıra bilmem ne titreyip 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 kaç dakika sürüyor? 3 dakika mı? 10 dakika mı? O da önemli. Süresi önemli çünkü. 3 dakika sürüyor biliyorsun zaten olmayacak. Ama böyle 15 dakika sürüyorsa o da olmayacak. Neden? İçinizdeki bütün kötü duyguları vere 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 ala ala vere vere ala ala vere vere birbirinizi içine gömüyorsunuz. Sonra ilişkiye, aşka ne kalmıyor? Duygu kalmıyor. Sıfır. Yüksek çekim.
Evet, ne demek istemiştir sizce? Alavere balavere.
Aşkım kapışmak, benden de sana otur sıfır. Videoyu seyrederken utandım doğrusu. 2 milyon 400 bin takipçisi olan bir insanın bu kadar pornografik ve ahlak dışı videolar çekmesini hiç doğru bulmuyorum.
Peltek peltek anlatımından bıktım. O koca koca dudaklarını yakından çekerken ve o elindeki kırmızı biberin, Charleston mu o biberin neden hart hart yiyerek çektiğinden bir şey anlamış değilim. Anlamak da istemiyorum. Ama kendisini çok ayıpladığımı söyleyebilirim. Ve ahlaki konularda anlatımında, gidişatında, yolunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. O sıkıntıyı kendisi daha iyi biliyor. Belki bir videosunda anlatır. Bu yukarıdaki sorular da dandikten kendi kendine sorduğu sorulardır. Çünkü hiçbir kimse bu kadar ahlaki zorlayacak soruları sana sormazlar ve sen de peltek peltek cevap veriyorsun.
Kendi mi sorduruyor acaba bu soruları?
Ne yapmak istediğini bilmiyorum. Kendisi soruyor tabii. Kendisini çok ayıplıyorum. Mesela müstehcenlikle ilgili, toplumun genel ahlakını bozmakla ilgili acaba hiç şikayet ediyorlar mı? Çünkü bu anlattığı sözcükler ve anlattığı sözcüklere eşlik eden el hareketleriyle ben toplumun ahlaki değerlerini zorladığını düşünüyorum. Toplumun ahlaki değerlerinde neler var? Sevgi var, saygı var, değil mi? Şefkat var, merhamet var ve bütün tanımlar var.
Evet.
Peki Aşkım Kapışmak'ın bu anlatımında hangi toplum ahlaki değerler var? Onu doğrusu çok merak ediyorum ve Aşkım Kapışmak'a buradan sesleniyorum. Bayağı bir yozlaşmışsın. Sana hiç yakışmıyor ve bu anlattıklarınla toplumun ahlaki değerlerindeki yozlaşmaya daha da katkıda bulunuyorsun. Ve ben seni çok ayıplıyorum. Hiç tanıdığım aşkım kapışmak değilsin. Hepimizi kullandın, tepe tepe kullandın ve bugünlere geldin. Dolayısıyla senin davranış bilimleri uzmanı kitapların tanımınla bu anlattıkların ve el işaretlerin hiç yakışmıyor. Çünkü ağzından çıkanları kulağının duyduğunu hiç düşünmüyorum. Ağzından çıkanların toplum ahlakının yozlaşmasına katkıda bulunduğunun farkında mısın? Onu da bilmiyorum. Hani bu soruyu soran ve sonuçta o yakışıksız ve ahlaki değerleri, bence ahlaksızca, hadi dan diye söyleyeyim, sıfır demişsin ya, benden de sana sıfır olsun.
Eskiden böyle değil miydi Aşkım Kapışmak?
Değildi. Değil.
Sizle ilk tanıştığı zamanlarda.
Çok terbiyeliydi.
Ya şimdi mesela el kol hareketleri yapıyor. Bir tane yani almış kocaman bir, tabii kelimeleri geçtim, ağzında bir Charleston biber.
Çok çirkin. Ağzından çıkan kelimeler.
Evet.
Hışırta da hışırta da milletin karşısında yiyor, rahatsızlık da veriyor konuşması.
Evet.
Demek ki ama siz diyorsunuz ki herhalde Aşkım Kapışmak kendini tekrardan ünlü etmek amacıyla böyle yapay soruları, yani hani
Öyle demiyorum. Hayır, öyle demiyorum. Ben bir şeye hizmet ettiğini düşünüyorum.
bu tür yapay soruları kendilerine sordurtuyor.
Toplumun ahlaki yozlaşmasına katkıda bulunmak üzere bir gayreti olduğunu görüyorum. Çünkü daha ünlü ne olacak? 2,5 milyona yakın takipçisi var.
Öyle, evet.
Her türlü parasını da peltek peltek haliyle anlattı. Hepimizi de tek tek kullandı. Kullanması gereken zaman diliminde ben de varım ilk başlangıçta. Oralarda çok akıllıca hareket etti. Ama hiç beğenmiyorum gittiği yolu ve hiç mi şikayet etmiyorlar? Mesela toplum ahlakını bozan kadınları, değil mi? Ya da bununla ilgili yayın yapan herkesi şikayet ediyorlar. Bu videoyu mesela toplum ahlakını bozuyor diye şikayet ediyorlar mı? Bundan dolayı sorumlu mu bilmiyorum. Başka konulardan da adliyeye gitti geldi. Alışkanlığı oldu herhalde. Umuru da olmadı. O başka konuyla gidip geldiğin adliyeden o davanın sonucu ne oldu? Onu da bilmiyoruz ama bir şöyle bir bak ben de senin gibi yapayım. Bir yozlaşmada bir artmışsın. O yüzden lütfen topluma böyle şeyler anlatmayınız.
Kenan İmirzalioğlu Ahmet Mümtaz Taylan'ın programına katıldı ve orada anne ile ilgili çok güzel sözler söylüyor.
Evet. Evet.
Bir izleyelim bakalım, dinleyelim.
Anne şefkati, sevgiyi, desteği aldığın en önemli ilk aldığın kişi yani.
Can suyu değil mi anne?
Dediğin gibi o ilk fideye verilen can suyu. Hani baba sonradan sular belki ama o ilk can suyu çok önemlidir ya, ayakta tutandır, onu ağaç yapandır. Geri doldurulamayacak bir kişi yani, annenin yerini kimse tutamaz.
Konuşurken bile gözleri dolmuş Kenan İmirzalıoğlu'nun annesine olan sevgisini anlatırken.
Evet. Ülkemizde böyle erkekler de var. Bak bir aşkım kapışmaklar var. Bir de Kenan İmirzalı gibi çok kıymetli insanlar var. Yüz ifadesi değil mi? Anlattıkları sıcacık buraya aktı gitti. Ve anne şefkatini can suyu diye anlatmış. O kadar hoşuma gitti ki. Kenan İmirzalı bizim programımıza gelmişti seneler önce. Aynıydı. Çok terbiyeliydi, çok düzgündü. Seneler geçti, çok paralar kazandı ve çok iyi bir oyuncudur, televizyonda çok iyi bir sunucudur, çok iyi bir aile babasıdır, efendidir ve bütün bu söyledikleri bize can suyu olarak geçti. Kenan İmirzalı'ya ben buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten anne şefkati bilmeyenler bilsinler.
Anne bir can suyudur ve ancak kaybettikten sonra anlayan insanlar vardır. Bence yaşarken annenin kıymetini bilmek lazım. Çünkü insanın bir tane annesi var, başka annesi olmuyor. O yüzden bu kadar edepsizlik, arsızlık anlatımları varken bu düzgün anlatımlar için Kenan İmirzalıoğlu'nu kalbinden öpüyorum. Teşekkür ederim.
Oytun Erbaş ve Fatih Altaylı'nın bir videosu var. Hatta hani şöyle söyleyelim. Oytun Erbaş'ın Fatih Altaylı'ya salladığı bir video diyelim. <laughs> Bunlar birbirlerine çok sallıyorlar. Önce Oytun Erbaş sallıyor, sonra Fatih Altaylı onu kale alıyor, ona cevap veriyor. Sonra Oytun Erbaş ona geri ulti atıyor. Bir bakalım neler söylemiş en son olarak.
Maç var gibi tarif etti, doğru.
Tabii bir ona atıyor, bir ona atıyor.
Lise mezunu ya. Onu ben kale almıyorum artık.
Öyle mi? Lise mezunu Fatih abi?
Geçen ay lise mezunu. Hiçbir okulu bitiremez, yarım bırakmış o.
Oo. Ne dedi sana o?
Bir şey demiş bana, dedi ki ya işte meşhur olmak için işte göster amca dedi, gösterir dedi. Ben de bir gösterirsem dudağında uçuk çıkar dedim. Ama neden uçuk çıkaracağını anladım. Çünkü korku ve streslerde kortizon altlarını, immün sistem baskılandığını ve bu nedenle virüslerin aktif olduğunu, herpes simplex virüsünde uçukların böyle korkulu ortamlarda.
Evet, Fatih Altaylı lise mezunu diyor. Hani göster bakalım demiş.
Evet.
Gösterirsem korkudan dudağı uçuklar diye konuşmuş.
Şimdi Oytun Hoca'nın şöyle bir özelliği var. Eğer sen Oytun Hoca'ya sallarsan aynı şekilde geri dönüyor. Bazı insanlar vardır hani muhatap olma, ona cevap verme filan derler. Ben de çok öyle bir insan değilim. Yani salla bana, sallarım sana. Biraz da insanlar bundan anlıyor. Şimdi sen Profesör Doktor Oytun Erbaş'a ünlü olmak istiyorsun. Adam daha ne ünlü olsun? Fatih Altaylı. Yani senin kadar ünlü, öyle diyebiliriz değil mi?
Yani ama yine Fatih Altaylı biraz daha ünlüdür ama Oytun Erbaş da özellikle son bir yılda çok fazla ismini geçirmeye başladı yani. O da başarılı bu konuda.
Evet, yani Fatih Altaylı'yı da ülkenin yarısı seviyor, yarısı sevmiyor.
<laughs> Yarısı sevmiyor tabii.
Oytun Erbaş'ı ülkenin yarısı seviyor, yarısı sevmiyor demeyeceğim, yarısı da söylemlerini beğenmiyor. Yani sevmiyorum denilecek bir duruşu, bir tarzı, bir şey yok. Ha, söylediklerine katılırsın, katılmazsın.
Ama o noktaya doğru gidiyor çünkü sivri birazcık dili de.
Evet, ama sallarsan adama, diyor ki şimdi bir profesöre sen göster bakalım şeyini dediğinde <laughs> gösterecek halde dersen o adam da kalkar sana der ki herhalde araştırmış.
Sevenleri var, sevmeyenleri var.
Ben Galatasaray Lisesi mezunu olduğunu biliyordum.
Evet.
Lise mezunu bile değil diyor. Onu bilmiyorum.
Nasıl baktıysa.
Yani yarı yolda bırakmış olsa Bu Galatasaray Liselilerin pilavına gidiyor, bir yerine gidiyor falan. Pek öyle olduğunu da sanmıyorum. Dolayısıyla ikisinin arasında biraz böyle sevimsiz bir gidiş geliş var. Hani biz kadınlar böyle kavga ederiz de siz erkeklerin de maşallahı var işin açıkçası. O yüzden de Oytun Erbaş'ın da dilinin kemiği yok. Hangimizin dilinin kemiği var ki? Böyle birini suçluyoruz mesela. Öyle konuşuyor, böyle konuşuyor, küfür ediyor, bilmem ne yapıyor. Bak onun hayatına en çok küfür eden odur. Başkalarının ahlakını kim kurcalıyorsa bak onun hayatına mutlaka ahlaksızlıkla ilgili iki satır bulursun. O yüzden ben Profesör Doktor Oytun Erbaş'ı seviyorum ve onu anlayan bir insan olarak da ona hakaret ederseniz o da sizde hakaret eder kardeşim.
Ama birazcık bel altı vurmuş sanki. Hoş olmamış bu sefer.
Ötekisi esas bel altı vurmuş.
Yani hani
Göster şeyini dediğinde belin altındaki şey o aslında.
gösterirsem dudağın uçuklar demiş o da.
Tabii. Ama anlattığı tıbbi bir şey. Biz oraları anlamadık. Uçuk diyor, öyle diyor, böyle diyor, bir şey diyor. Yani
Kortizon falan bir şeyler bahsediyor ama.
orada tıbbi bir tanıma girdiği için aslında biraz zekasıyla da kafa buluyor hepimizle. Dolayısıyla o uçuk konusunu başka bir konuya bağlayarak anlatıyor. Benim programıma konuk olacak inşallah, sorarız.
İnşallah. İnşallah. Valla buraya geldiğinde sorarız Oytun Bey'e.
Sorarız, evet sorarız.
Bu arada bir videomuz daha var. Onu da size izletmek istiyorum. Bir hanımefendiye gözleri kapalı şekilde parfümleri koklatmışlar. Hanımefendi hepsini doğru bilmiş. Başka bir hanımefendiye de başka bir şeyleri koklatmışlar. Onu bir izleyelim bakalım.
Amouage, Bulgari, Tom Ford, Bybosa.
Banyo temizleyicisi veya markalama. Esif Power Shine. Banyo için çok amaçlı. Mobilyalar için sprey. Pronto gibi. Continent markası. Yeşil Orman pazarında çiçek aromalı hızıyla temizler.
Aslında ikinci videodaki hanımefendi birinci videodaki hanımefendiyi tiye almışlar. Çok güzel bir video çekmişler. Hani parfümleri gözleri kapalı bir şekilde kokularından tahmin edebiliyorsun. Bunu kimler yapar?
Ama
Bu parfümlerin kutusu zaten 50.000 TL, 60.000 TL.
kullananlar.
Bunları zenginler yapar. İkinci videodaki Rus hanımefendi de bunu tiye almış. Çamaşır suyunu koklamış. İşte yüzey temizleyicisini koklamış falan filan.
Evet, bu videoyu TM aldı, ondan çok emin değilim. Çünkü bunu ikili olarak bu videoyu veriyorlar ve yurt dışında da viral olmuş, çok izlenmiş. Gerçekten de zengin fakir ayrımını bu şekilde videoya çekmek de çok ayıp olmuş aslında. Yani Tom Ford'u tanıyarak yahut da işte ne bileyim Yves Saint Laurent'i tanıyarak da çok mu mühim bir şey olursun yani. Hani evet bunları kullanıyor olursun da aslında Çok da mutlu bir insan mısın? Efendim zengin olmakla bütün meselelerini halletmiş mi olursun bilemem. Bütün bu parfümleri tanırsın. Hepsi senin olabilir.
Yani hepimiz biliyoruz tabii.
Dizi dizi. Bu arada sana söyleyeyim, genel olarak zenginler çok cimridir. Bunlardan sana bir tane hediye al deseler almazsın. İki tane kendime sıkayım desen ondan da rahatsız olurlar. Zenginler kendilerine zengindir. Bunu hiç unutma ve o yüzden de çok zengin olurlar zaten. Dolayısıyla diğer kadınlara da temizlik malzemelerini koklatarak da bir fakirlik tanımı yapmışlar. Bu tanımı kim yaptıysa ayıplıyorum ben. Bu kokuların hepsini ben de tanırım. Bütün kadınlar tanır. Diğer parfüm tanıyan kadınlar bu kokuları tanımadığı için yazık onlara aslında. Günün birinde paralarını, pullarını, zenginliklerini kaybettikleri zaman bunların hiçbirisini kullanamazlar. Bu temizlik malzemelerinin ne işe yaradığını da hiç ama hiç bilmezler yani. Bu zenginlerin zenginlik hali ve bunu gösterme hali beni her zaman çok ama çok rahatsız etmiştir. Tom Ford kullanıp yahut Yves Saint Laurent işte buradaki parfümleri kullanıp çok da o parfümlerin muadili parfümler var. Ben sana hemen söyleyeyim mi?
Lütfen.
Şu anda 46 bin lira olan bir parfümün, ben taklitten bahsetmiyorum yalnız. Ben hiçbir zaman 45-50 bin lira, 60 bin lira param olsa da bir parfüme para vermem. Ve bu parfümlerin içerikleri aşağı yukarı da aynı. Kadınlara da böyle parfüm merakıyla böyle bir kandırmışlar. Parfüm de parfüm, parfüm de parfüm filan diye. Dolayısıyla şimdi bu kadın bütün kokuları sürer. Çok zengin ya, hepsi var ya masasının üstünde, makyaj malzemeleri de filan var. Sonra akşam kocasını bekler, yok. Gelmez.
Oo.
Kocası başka kadınlar, orada burada toplantıdayım der.
Seni parfümlerle kandırmış.
Telefonla cevap vermez. Öyle yapmaz, böyle yapmaz. Dolayısıyla keşke hayat sadece bu parfümlere sahip olup koklamaktan ibaret olsaydı. Sen bu parfümleri koklarsın da acaba kocanın kokusunu kim kokluyor ona bakmak lazım.
Oo.
Çünkü zengin adamların peşinde çok kadın vardır.
Muhteşem. Vay vay vay.
Çok kadın var. Bu ya mesele. Sen bundan dolayı bu parfümlere sahip olduğun için, o evlerde bu arabalara falan bindiğin için yaşamını değiştirmek istemezsin. Göz yumduğun şeyler fazlalaşır. Dolayısıyla adam telefonu duymadım dediğinde inanırsın. Hafta sonu 2 günlük seyahate gideceğim dediğinde inanırsın. Boşuna bu dizi senaryoları yazılmıyor.
Ya da inanmak istersin ya da öyle diyelim.
Evet, aynen.
Hatta ben bir dizi izledim geçen, Star TV'deydi herhalde. Kral Kaybederse diye bir dizi.
Evet.
Halit Ergenç oynuyor. Tamamen o sizin söylediğiniz olay burada yaşanıyor.
Aynen.
Orada çok Kendi şahsına münhasır bir ev hanımı var.
Tam da bu. Doğru.
Halit Ergenç de orada kral. Yani hani o dönemin en şaşalı, en tanınan kişilerinden birisi.
Kral. Narsist. Aynen.
Ama asansörde tanıştığı kızla bir bakış atıyor. Ertesi gün yatıyor.
Aynen öyle.
Zaten en yakın sevgili karısının en yakın arkadaşıyla yatıyor.
Aynen öyle.
Yani ama karısı diyor ki ben zaten onu böyle kabul ettiğim için yaşamıma böyle devam edeceğim.
Ama o kadın onu öyle kabul etti gibi gözüküyor ama onun da planları var.
Biliyorum diyor yani. Patlayacak bir yerde.
Aptal bir kadına benzemiyor. Evet.
O diziyi konuşalım ama o dizi çok güzel dizi. Ben birinci bölümünü izledim, ikinciye bakacağım bir daha.
O dizi, evet. O dizi ilk bölümüyle böyle bomba gibi girdi konularıyla ama sonra nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Bu diziyi izleyenler varsa bize yazsınlar. Star TV'de değil mi? İlk bölümü mü yayınlandı?
Tabii. İkinci bölümü yayınlandı. Hatta Star TV'den yayınlandıktan bir gün sonra da Netflix'e düşüyor.
Öyle mi? Ha, bilmiyordum onu.
Tabii hemen ikinci günde Netflix'e düşüyor. Ben Netflix'ten izlemiştim. Ama güzel dizi yani, beni açtı.
Tabii.
Açmadı değil.
Çünkü adam zengin, bir de narsist kimliği var.
Adam zengin, narsist.
İstediği otelde yer ayırttırıyor, parasıyla karısını susturuyor. İşte ne bileyim gidiyor orada oyun oynuyor, yürüyüşünde ego var, şu var, bu var ve karısının en yakın arkadaşı utanmazca utanmazca adamla beraber oluyor.
Tabii ya.
Aynı masada oturuyorlar, masanın altından birbirlerine dürtüyorlar. Dünyada bir kadının başına gelebilecek en kötü şeylerden birisidir.
En kötü şey.
O yüzden o parfümleri boş verin bacılarım. Sevdiğinizin, aşık olduğunuzun, kocanızın kokusu olsun yeter. Çünkü o koku ne kokusudur? Bu söylediğimi unutmayın. O adama duyduğunuz güvenin kokusundan bahsediyorum. Adamın parfüm kokusundan bahsetmiyorum. O adama duyduğunuz güvenin kokusundan bahsediyorum. Sırtınızı yasladığınız adamın kokusundan bahsediyorum. Allah bütün kadınlara güven kokusu nasip etsin.
Funda Hanım şahaneydiniz. İzleyicilerimiz için son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Alalım.
Evet, abone sayımıza baktım, artmış. Yorumlarımız çok, çoğalmış. Hepsini okuyorum, önemsiyorum. Lütfen abone olunuz ve oraya like koyunuz ve oraya yorum yazınız. Çünkü çoğaldıkça kalp kalbe daha çok çoğalacağız. Hepinizi tek tek öpüyorum. Sevgiler.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.